Panaxlar çok güzel.
Değil mi?
Bir. Yalnız bir protein kaçağım var. O protein kaçağı bir türlü onu düzeltemedim.
O neden? Şeker böbreğe vurdu.
Heh. Heh.
Şeker böbreğe vurduğu için sen de bu sıkıntıları yaşıyorsun.
Heh.
Değil mi? Bakalım.
Ama şöyle bak, burada yumurta gibi şeylerim vardı. Bunlar düzeldi.
Tiroid toz karışımı.
Toz karışımı.
Ha.
Onları sıcak suda içtim ben bardak bardak.
Ha ha. Hı hı.
Bunlar küçüldü bak.
Ya ne güzel.
Heh.
Mutlu musun?
Mutluyum ama şu protein kaçağını.
Ha. Onu ne kadar oldu kullanalı? Böbrek setiydi. Böbrek seti bir ay mı?
Böbrek setini bir kere kullandım. Yani bir set kullandım.
En az 3 ay abi.
Öyle mi?
En az 3 ay. Çünkü kronik rahatsızlık ya, o protein kaçağı 3 ile 6 ay arası gerekiyor.
Tamam.
3 ile 6 ay edeceksin.
Ya, devam edeceğim ben.
Bir de seni zayıflatacağım.
Edeceğim. Heh, tamam.
Biraz zayıflatacağım çünkü zayıflaman gerekiyor bu durumla alakalı olarak.
Tamam. Tamam.
Çok güzel, durumun çok iyi. O protein kaçağını sadece göstermiş. Protein kaçağını da ortadan kalktı mı kan durumuna bir bakalım. Şekerin 7. Kaçtı daha önceden? Hemoglobin A1'can?
Şeker kaçtı? 289'du.
Yok yok, 3 aylık ortalama.
3 aylık ortalama 200.
200 yok. Hani böyle bizde sayı olarak söyleriz. 12, 13, 3 aylık ortalama şeker ölçümü.
Onu bilmiyorum.
Ha, onu bilmiyorsun.
Bak şimdi 200.
Hı.
289.
Hı hı.
Şu anda 130.
Hı hı.
Kaç? 100, 129 mu ne? Daha dün aldım onu.
Senin bayağı, evet, bayağı senin durum iyi yani.
He.
Çok iyi.
Dün aldım ben onu.
Vallahi sevindim ben.
He.
Sen de sevindin mi?
Ben sevindim. Ben Panax'ları devam edeceğim.
Devam et. Hoca diyor ki durum tamamen ortadan kalkana kadar devam etmen gerekiyor.
Artı devam edeceğim.
En az 3 ile 6 ay.
Yalnız o protein kaçağı beni çok düşündürüyor.
Bir ay kullanmışsın. Böbrek seti diyorum sana. En az 3 ay kadar kullanman lazım.
He.
Bir ay yetersiz.
He.
Şimdi bak 2,5 ay Panax kullanıyorsun. Böbrek setini bir ay kullandın değil mi?
Bir ay kullan.
Ondan. Olsaydı o protein kaçağını bile görürdük değişikliği. Bak o bezelerin erimiş şeyleri.
Bezeler indi. <laughs> Çok, çok teşekkür ederim sana. Bana biraz da şey yaptın, promosyon yaptın.
Onları da gene yaparım.
Emekliyim ben.
Gene yapacağım. Gene yapacağım.
He, tamam.